Merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizlerle toplumumuzun bir yasa gibi benimsediği fakat aynı zamanda hiçbir mantıklı yönü bulunmayan alışkanlıklarından bahsedeceğim. Bunlardan ilki kız ve erkeğin kesinlikle eşit tutulmaması. Bir evdeki tüm işlerden kız sorumlu tutulur. Fakat erkeğin hiçbir sorumluluğu yoktur. Hiçbir şey yapmakla görevli değildir. Kız bir yere çıkacağı zaman ailesine kimle, nerede ve ne zaman buluşacağının hesabını vermek zorundayken erkek istediği zaman evden ayrılıp gidebilir ve hiç kimseye hesap vermez. Toplumumuz bunu bir kural, bir yasa gibi benimsemiş fakat bunun hiçbir mantıklı yönü yoktur. Bir diğeri ise bir evde cenaze olduğu zaman o evdekilerin bir de yemekle uğraşması. Bunu çok yanlış buluyorum. Çünkü o evde zaten bir ölen var. O evdeki insanlar zaten fazlasıyla acılı. Bir de niye dışarıdan gelen insanlara yemek yapma zorundalar? Yanlış hatırlamıyorsam bu farklı bir ülkede ya da çok çok eski zamanlarda tam tersiymiş. Yani komşular o evde zaten bir acı var, bir üzüntü var diyerek o eve yemek getirirmiş. Fakat bu günümüzde tam tersi şeklinde nüksetmiş. Buna hiçbir anlam veremiyorum. Bir diğeri ise damat kahvesi. Bu da çok yanlış anlaşılan bir hareket olduğunu düşünüyorum. Çünkü eğer o kahve tuzlu yapılırsa kızın erkeği istemediği anlamına gelirmiş. Çünkü eskiden bildiğim kadarıyla evlilikler sadece görücü usulüyle olduğu için kız o kahveyi tuzlu yaparsa bunun anlamı onu istemediği, onu beğenmediği anlamına geliyormuş. Fakat günümüzde erkeği bir test etme amacıyla yapılıyor galiba. Acaba o kahveyi içebilecek mi, içemeyecek mi gibi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.